Biliyorsunuz Minecraft'ın bir yirmi sürümünde oyuna trim diye bir şey eklendi. Kısaca bu şehri setinize ekliyorsunuz ve kullandığınız trim'e göre setiniz bir şekil alıyor. Ve normalde bu trimler deri sete basılmıyordu. Fakat son güncelleme ile birlikte artık deri sete de basılabiliyorlar. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Artık deri sete netherite basabiliyorsunuz. <clears throat> Çok ironik değil mi ama? Her neyse işte bugün bu videoda o setten elde edeceğiz. Köfte Yusuf'a doğru gidelim, oradan biraz deri kasacağız. Evet arkadaşlar, birazcık deri kastık bu arada. Birazcık. Burada buna büyü de basacağım ve artık büyü basmak çok kolay çünkü biliyorsunuz şu zümrüt kasma olayından. Artık X P'yi de oradan kasıyorum çünkü köylerde ticaret yapınca aşırı fazla X P geliyor. Şu setime mesela full koruma dört bastım. Oradan gelen X P'leri kullanarak full. Bu deri seti de aynı şekilde P dört basacağım. Ama şimdilik burada beklesinler çünkü e, şunu göstermem gerekiyor. Oyunu artık hard mode'a aldılar ve hard mode olduğumuz için şöyle bir şey yapabiliyoruz. Zaten yorumlarda yazmıştınız, görmüştüm bunu ama hard mode olduğum için yapamıyordum. Bu taktiği biliyordum yani. Köyleri önce zombiye yedirip zombi köyle çeviriyoruz. Sonra onları altın elmayla tekrar köyle çeviriyoruz. Sonra onları tekrar zombiye yedirip zombi köylü yapıyoruz. Sonra onları tekrar insan çeviriyoruz ve bu şekilde bunu yapa yapa daha fazla ucuzluyorlar. İşte bu sayede bunu iki üç defa repeat dediğimiz zaman artık köyün kahraman beş almamıza gerek kalmayacak zümrüt kasmak için. Şimdi bize küçük bir zombi lazım. Onu base'e götürüp tüm köylüleri yedireceğiz. Oğlum istemesem her yer bebek zombi doğardı. Şu an bir tane bebek zombi yok, şaka mı? Evet, sabah oldu. Mükemmel. Gün iki. Yine bebek zombi arıyoruz. <gasps> Abi şaka mı? Oha!
Çıktı.
Oha oğlum. Şansa bak. Bebek zombi bulamadık ama daha iyisini bulduk. Yine de bebek zombiyi bulmak için bir gece daha bekleyeceğiz şimdi. Evet, gece oldu. Hadi bakalım artık çıksın bebek zombi. Oy! Abi sonunda. Yes! Oğlum var ya bak, dördüncü gece oldu bak, sadece kırk dakikadır. Hayır ne kırk dakikası oğlum. Bir seksen dakikadır falan buna uğraşıyoruz. Bir gece oldu, bir sabah oldu, bir gece oldu, bir sabah oldu. Sonunda buldum. Gel buraya gel, gidiyoruz. Hadi bakalım. Tamamdır. Bebek zombi sana afiyet olsun. Aa yiyor bak. <laughs> Evet, afiyet olsun. Bebek zombi nerede lan? Hah. Şöyle ortasına atayım. Tamam, bunlar çevrilsin. Sonra tekrar şuna afiyetle yedireceğiz. Oha, dört havucu bir zümrütü veriyor artık. Tamamdır, bir tur daha çevirsem o zaman büyük ihtimal bire inerler herhalde.
Girdap üçümüz de artık hazır. Köyleri tekrar çevirdik ve her şeyi bir zümrüte satmaya başladılar. Patates hariç. Yani iki, yok bir kez daha çevireceğim ya, iki olmasın. Biz de bir tur daha çevirdik. Ama altın elmam yetmedi. Ben de Peach'in sandığından çaldım. Hediye olarak da üç stack havuç bıraktım. Ve sonunda tüm çevirme işlemleri bittikten sonra köylüler artık her şeyi bir zümrüte satmaya başladılar. Ben de elimdeki stokları köylüleri satarak X P kastım ve sonunda deri setime P dört bastım. Artık setimin her şeyi hazırdı. Tek eksiği netherite ve trimler. Bu yüzden önce trimleri aramaya çıktık. Bak Yunus Efekt verdiğinde böyle hıp hızlı gidebiliyoruz bir de, efsane bir şey ya, şuraya bak. Bir tane batık bulduk. Hadi bakalım. Abi şaka mı ne? Oha oğlum.
İki tane.
Hem de iki tane, evet. Oha oğlum, bunun çıkma şansı kaç? Nasıl nasıl olabilir oğlum? Bir tanesinin çıkma şansı yüzde beş değil mi? Oha! Oha oğlum nasıl? Bir tane daha iki tane çıktı. What?
Evet, bunun bir oranı vardır ama sen o orana uymuyorsun bak.
Oğlum bence her yerden çıkıyor o zaman. Oha yani. Bir tane daha batığa bakacağım. Eğer bir tane daha batıktan iki tane çıkarsa eğer bu bug'a girmiş demek ki yani. Başka çıkması olamaz. Ben bu kadar şanslı olduğumu düşünmüyorum çünkü. Hadi bakalım. Yok bundan çıkmadı. Tamam, demek ki şansmış şunların gelmesi.
Demek ki şans.
Tamamdır. Şimdi artık tek eksiğimiz sadece Netherite. Ondan sonra S M P'nin en drip setine sahip olacağım. Acaba yeter mi bu kadar kazmam? Ha bir de şey yapalım. Kaynak paketlerinden önceki sürümünü açalım. Şu Minecraft'ın önceki şeyi oluyor. Anlayacaksın şimdi. Bak artık Netherite'lar böyle gözüktüğü için antik alıntı bulduğum zaman aşırı belli olacak. Hani bu kadar yeter. Oğlum su kovasına bak yalnız ne hale gelmiş. Oha şuralara bak. Minecraft Nostalgia Version. Abi de böyle yavaş yavaş patlıyor vay be. Çok havalı. Neyse direkt gezelim zaten gözümüze çarpar bulduk mu ya? Oo! <laughs>
Birincisini topladın.
Hadi bakalım. Çok az çıkmadı mı yalnız? Yani kırk tane T N T'ye sadece bir tane damar bulduk yani. Onu da yanlışlıkla bulduk. Elimde kalan diğer T N T'leri de patlattım ama hiçbir şey çıkmadı. Yani bir iki üç stack T N T'niz yoksa Netherite aramak o kadar da mantıklı değil sanırım. Ben de elimdeki yataklarla aramaya başladım ve bu yol gerçekten T N T'den daha etkili. Evet böyle oluyor. Oha çok iyi. Çok iyi yalnız oğlum. T N T bak o kadar harcadık. Yatakla daha kolay bulunuyor lan. Gerekli olan tüm netherite'ları bulduk. Sadece iki tane eksik kaldı. Onları da kazmayla yarım saat her yeri kazarak sonunda buldum. Oh, sonunda.
İlk önce trimleri koyacaksın.
Aa ne? Ha, oğlum oha bak o kadar uğraştık basılmıyor zannettim var ya. Oo tamam. Aa dur önce netherite'ları yapmam gerekiyor. Bak heyecanlandım var ya.
Aha Yusuf ya.
<laughs> Evet, hayatımdan dört saatimi bunun için verdim. Bunun için harcadım. Ve bam. Bam. <laughs> Oğlum yani ne diyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Ya şuraya bak.
Ben
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Hayır. Bir de şey de yani güçlendiriyorsun ya, ekstra bir kalkan şeyi de sağlamıyor ya.
Ya <laughs> hiçbir işe de yaramıyor yani.
Yine vursam şey olacak yani.
Sadece deri setimin netherite bastım o kadar. Dur bir de sarıya boyayacağım bunu. Kaskı mı boyasam acaba?
Kask çok iyi durdu. Civciv şey gibi aslında.
Oğlum madenciye benzedim, <laughs> Allah kahretsin. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ya diyecek şey bulamıyorum. Normalde videoyu burada bitirecektim ama henüz en nadir zırhı elde etmediğimi fark ettim. Biliyorsunuz her batıktan iki tane trim çıkıyordu. Ben de çok şanslıyım diyordum. Meğer şanslı değilmişim. Batıklardan trim çıkma şansını aşırı yükseltmişler. Artık neredeyse her batıktan çıkıyormuş. Yani bu sette kullandığımız şey nadir bir trim değil. O yüzden ben de S M P'deki en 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 nadir seti elde etmek istediğim için hayatımdan bir on saat daha feda edeceğim. Ve setime basmak için dünyanın dört bir yanından dört tane trim toplayacağım. Ama şanslıyım ki bunu tek başıma yapmayacağım çünkü yardım etmesi için P H çağırdım ve o da kabul etti. Biz de hazırlıkları yapmaya başladık ama olaya geçmeden önce. Bunu uzun zamandır söylemiyorum ama yarım milyon abone olmamıza gerçekten az kaldı. Ben de bu videoluk şöyle bir şey yapmaya karar verdim. S M P'de çok uzun bir kule build'i yapmaya başlayacağım. Ama bu kulenin uzunluğunu siz belirleyeceksiniz. Bu videoyu attıktan sonra bir hafta içerisinde kanala gelen her abone için kuleye bir blok ekleyeceğim. Bu sadece bir kerelik yapacağım bir şey olacak. O yüzden hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her neyse videoya devam edelim. Tamamdır Peach, hazır mısın? Şimdi bak şöyle yapıyoruz. Önce senin tridentin var değil mi? Bak sana da şundan yapacağız. İyi izle.
Oha Yusufte ne yapıyorsun la oğlum la, manyaksın oğlum la.
<laughs> Hadi gidelim.
Yusufte sakın fırlatma. Çünkü bir canı falan var muhtemelen.
O bir dakika, o iki tamam. yüz üç levelim var. Bakalım bulana kadar kaç levelim kalacak. Aa girdi Peach sonunda.
Oha oğlum dur lan, çok geldi. O tamir oldu ki bu. Oha Yusuf.
<laughs>
Oğlum on beş level aldım.
Geç geç şuraya geç.
Ben bilsem zırhımı da getirirdim.
<laughs> Okey, o zaman önce monument tavına çıkıyoruz trim için. Let's go. Şuradan o zaman dümdüz ileri doğru gidelim. Yunus gibi böyle.
Okey. Sağa sola ayrılalım mı yoksa?
Olur.
Ben sağa gidiyorum biraz.
Ben de sola bakayım. Ay köyü buldum. Oha çok iyi.
Çok iyi. Tamam. Sen oraya gir.
Nice. Şimdi bu köyden hem mansion işini halledeceğiz derken bu benim köyleri aldığım köy galiba. Yo değilmiş, tamam okey.
Neleri?
Ne, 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 ne? Nasıl?
Ha?
Ha?
Ben de at buldum, zenci bir tane.
<laughs> Aha buldum bu arada Ocean Monument'i.
Tamam. Ben de çok yakınım.
Bir de yalnız şey yanı yüzde yirmi şansı var ya, üç tane oluyor her monumentin içinde Elder Guardian.
Hı.
Eğer çıkmazsa farklı bir monument daha almamız gerekecek.
Hı hı.
Umarım şanslıyızdır.
Bence çıkar ya.
Bence de çıkar. Aha gördüm seni.
Aa, gördüm seni.
<laughs> Hadi gidelim.
<laughs>
Tamam o zaman direkt üstten giriyoruz. Başla.
Okey.
Şuradan direkt kapıyı korup kazmayı deneyeceğim. Oo kazdım. Oğlum çok kolay oldu lan. <laughs> Gel Peach.
Tamam. Geliyorum.
İksir içtin mi? Sudan nefes alma.
İçerim hemen.
Ben de içtim.
İçtim.
Tamamdır, go.
Go.
Hadi bakalım, tek atıyoruz değil mi? Tekte çıkıyor direkt. Oha! İki buçuk vuruyor oğlum, çok hızlı vuruyor lan.
Çıktı mı?
Neyse düşmedi. <laughs> Abi abi. Yalnız hard cidden bayağı vuruyorlar. İki buçuk kalbim gitti P dört set olmama rağmen.
Evet.
Bir garipsedim. Aha bir tanesini buldum. Let's go. Gel Peach.
Çok iyi. Tamam. Seni küp.
<laughs>
Lan nasıl tasvir edeceğimi bilemedim. Tek gözlü. Koca küp. Lan kuyruklu bıçaklı.
Oğlum ölüyorum, what?
<laughs> Dur dur ben öldürüyorum.
Aa ben botumu giymemişim.
Öldü. Ne çıktı?
Düştü mü? Balık çıktı.
Aa burada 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 burada.
Neredesin? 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 Neredesin?
Oradan dümdüz gel.
Nerede? <laughs> Okey.
Şuradan dümdüz gel. Hadi Yusufte düşüyor mu?
Hadi abi düşüyor, bu sefer düşüyor. Cidden düşüyor. Düşsün artık.
Let's go. Kibar davranacağım bu sefer.
Aynen. <laughs>
Oğlum çok vurdu lan bana bu sefer.
Evet evet cidden.
Aa.
Aşırı fazla vuruyor burada zaman. Düştü mü? Abi şaka mı?
Düştü mü?
üç tane kestik.
Aa. Evet. Üzücü oldu bir miktar.
Aynen. Yani yüzde yirmi şans. beşte bir şansımız vardı. üç tane kestik ve üçünden de çıkmadı. Ah be abi. Burada burası okyanus olduğu için yani kolayca buluruz diğerlerini ya. Aha iki tane su altında nefes alma iksiri çıktı. Oley. Şu an bir de jungle şeyi buldum lan. Oha çok iyi. Aslında burada da bir tane trim çıkıyor. Onu da arayalım mı? Şu aynen orman tapınağı mı ne bir şey var ya.
Jungle'da mı? Okey, nasıl bakacağız ona? Ben hiç bilmiyorum onu.
Yani jungle'da direkt yine etrafı gez böyle. Ondan var mı diye.
Tamam.
Oğlum yaprağı M L G yapılmıyor Peach.
Hmm.
O var ya, az önce ölüyordum az kalsın.
Ben aradığımız şeyi de ilk defa bulacağım için ne bulacağımdan da emin değilim.
Aha buldum lan, oha what?
Ah, koordinat kaç?
Atıyorum koordinat. Rastgele güzelim, çok güzel. Oha panda da var oha. Buranın koordinatını aldım. Bunları spawn'a götürürüz.
Let's go!
<laughs> Bak benim bulduğum pandalar da burada.
Aa! Aa sümüklü.
Ne?
Aa! <laughs> Tek vuruşta ölüyormuş. Ne bileyim ben.
Oğlum nasıl kıydın? Oha.
Ben yapmadım. Kendi kılıcıma atladı.
<laughs> Aynen aynen.
İstemeden.
Vay Peach, sen Mojang'ın pandaları öldürmesini nasıl kaydettiğini biliyor musun?
Bilmiyorum Yusuf.
<laughs> Bence de bilme, bilmek istemezsin. Ve evet hiçbir şey.
üç bine beş bine geldim. Yine bitti.
Aa buldum. Oo sonunda yes.
Oh. Kaça kaç?
Ee, iki bin yedi yüze dört bin yedi yüz.
Bak görüyor musun beni, zıplıyorum yukarı doğru. Neredesin?
Ee, süt alma eğitimi hemen geliyorum oraya doğru.
Aa, pa- pardon çok özür dilerim.
Lan.
Oha yalnız vay be.
Lan yine madenci yedim ya. Anasını satayım.
Dur hemen gidelim o zaman, go.
Çıkmadım yine.
Ah be abi. Neyse süngerleri alalım. Tamam o zaman aramaya devam edelim. Yine artı artıya doğru go.
Buldum.
Sen ciddi olamazsın.
Evet.
Koordinat. Oha çok iyi yalnız. Kazdım.
Gene bana verdi.
Yo bana ver dostlar. Hadi tekte hadi. Hadi.
Çıkmadı.
Ah be abi. yüzde yirmi şans be lütfen.
Sünger çıktı ya.
Sonuncusunu da buldum. Kesin mi direkt?
Kes kes. An zırhımı almamışım ki. Neyse.
Lütfen çık. Lütfen çık. Lütfen çık. Çıktı. Oha.
Of.
Let's go. Oğlum sonunda var ya, sonunda. Oha ölüyorum bir dakika.
Yusuf yanıma gelsene Allah aşkına.
<laughs> Geliyorum.
Ben şimdi bunu koydum da madenci <laughs> yorgunum var, alamıyorum ya.
Aa oğlum <laughs> ne yapacağız?
<laughs> Sütün kaldı mı acı?
<laughs> Ya kalmadı yemin ederim. O zaman iki dakika boyunca yakışacağız burada. İki buçuk dakika var şu an madenci bitmesine.
Ya neyse alayım bari. İçinde çok... Gerçi şalkı kutusunu bırakmayayım değil mi?
Bırakma bırakma iki.
Hmm.
Bak bak şuna, elimdekine bak, elimdekine bak. Efsane bir şey oğlum.
Of be.
Ciddi ciddi yalnız en nadir seti yapacağız S M P'deki.
Atsana bir bakayım elimde onu.
Al bakalım. <laughs> Tüm işlerimizi bitirdikten sonra spawn döndük ve mansion'a gitmek için hazırlıklara başladık. Ama bundan önce birkaç olay yaşadık, onları anlatmam lazım. İlk olarak Ender Pearl'e ihtiyacımız vardı. Ben de oyunun başında saklayıp masaj koltuğu ismini verdiğimiz Enderman'ı öldürdüm ama yetmedi. Peach de Ender Pearl kasmak için End'e gitti. Ve bize End'den tekneyle birkaç tane Enderman gönderdi. Evet, oyunda böyle bir şey varmış. Daha sonra Vales geldi, o da bize katıldı. Hep beraber bir köye gittik. Haritacı köylü bulduk ve Mansion'a gitmek için harita aldık ondan. Bu arada Peach bu köyde Pufuduk Burun adlı kedisini buldu. Ve hep beraber Mansion için yola koymaya başladık. Burada Mansion'a Nether'dan gideceğiz çünkü dünyada sekiz blok ilerlerseniz Nether'da bir bloğa denk geliyor. O yüzden daha hızlı. Öyle yani, bu kadar.
Şurası.
Oraya Ender Pearl mi atacağız?
Evet.
Sanki en yüksek şurası gibi. En yüksek sanırım.
Yani bana yüz yirmi altı gibi geliyor ya. Deneyelim mi?
Aa, ben çıktım beyler.
Oha Vales çıktın mı?
Atın Evet.
<laughs> Tek attı lan.
Merdivenle çıkacaktık bir de. Oha nasıl yaptın onu?
Dur bir dakika Yusuf, ben de deneyeceğim.
Oğlum onu benden başkası yapamaz. Siz denemeyin.
Bize şey lazım, merdiven lazım Peach. Ee, sen taht var mı?
Tahta mı? Al. Oğlum pofuduk burun da geldi.
Aa çıktım, okey.
Ne haber Kings?
Al gel böyle popüler fırın.
Okey arkadaşlar.
Şöyle bir şöyle bir çeksene bize. Bizi çeksene Yusuf şöyle.
Aynen. <laughs> Gelin.
Gel lan buraya kedi. <laughs> Ya böyle kedi göz.
<laughs>
Yusuf çekil. Seni vurmak istemiyorum.
Vur vur. Aa kedi vuracaksın.
Oh! Oh! Ayarlayamadım yerini. Uzak dur!
Lan, lan tamam tamam manyak.
<laughs>
Vurma sakın.
Tamamdır. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Bakalım bir.
Aa!
North'a doğru. Bir de East'e doğru. Yani şu tarafa doğru gideceğiz full. Gelin.
Tamam.
Bence bu bayağı gittik. Biraz uzak kalmış olabilir.
Hadi bakalım. yirmi binde falan çıkıyor mu geldi ya?
Lan
Oo, başarım da geldi, doğru.
yukarıda bak, arkada kalmış.
Okey.
Geri dönüyoruz değil mi?
Aynen. Hadi bakalım. Hala geride kalırsa eskisini gösteriyor.
Bak ya yakın yakın yakın.
Aa yok, tamam eskisi değil, okey.
Heh.
O zaman direkt nereden gidelim çünkü obsidian var ya fazladan.
Ha, var mı? O zaman tamam.
Tamam, o zaman biraz güneye gideceğiz. Şöyle bir yüz blok kadar.
Evet.
Aynen. Hadi bakalım.
Nokta atışı bence.
Değil mi?
İnşallah.
Ne dersin Peach?
İnşallah.
Aa!
Tam içinde de olacağız izle. Lan ben giremedim. İçinde mi doldunuz?
Evet, içinde doğduk. Oo! Oha!
Ne oldu?
Ne?
Mansion'ın girişinde.
Abi biz neyiz?
Oğlum tam film sahnesi.
Vay be yalnız. Tam yerini bulduk.
Oyundun Peach.
Hah. Spawn point aldınız mı?
Ben bastım sadık.
Hadi bakalım. Başlayalım. Sonunda.
Ben de bas.
Sandıklar.
Evet.
Abi ne? Oha! Tekne çıktı.
Çıktı mı?
Oha! Evet bakın. <laughs>
Pofuduk burun saldır onlara.
Oha, aşırı fazla vuruyorlar. <gasps> Ölüyorum.
Evet. Öldürme öldür.
Abi iki buçuk kalbim kaldı.
Al pofuduk.
Oha yalnız.
Sıkıntı yok. Pofuduk burun korudu sizi.
Bakın nasıl vuruyor.
Tamam.
Aa lan Peach totem.
Vales diğer totem al. Vales diğer totem al.
Oha bir tane daha mı var? Oha.
Dışarıda mı?
Pofuduk bende değil mi onun?
Aa, nerede lan?
What?
Yardım yardım.
Görünmez mi o? Nasıl ya?
Aa bak buradan çıkartıyor bak. Benim yanıma gel bak buradan çıkartıyor.
Görünmez herhalde. Oha, oyunu bozduk. Neyse yakalım o zaman, bir sandıklar belli olsun. Bir de kitapları alalım o sırada. Alt kata iniyorum ben de. Şu an o zaman sadece iki tane trim kaldı. Bir tanesi Stronghold'dan bulacağımız trim. Bir tanesi de End City'de. Vay be. O yedi Mansion.
Evet Peach doğru mu iniyorsun acaba?
İçgüdülerim her zaman güvenirim.
Oha, tam ortasını gösterdin ne?
Buldum. Kolaydı.
Okey, geliyorum. Ben ilk defa bulacağım bu arada. Su koysan direkt.
Yusuf atlayamazsın.
Var zaten.
Y- Ya yamuk kazdı.
Ha Vales o zaman sen yardım etsene, benim suyum yok. Girdiğin yerden su koy oraya.
M R C yaptım ya, sıkıntı yok. Yes. Şimdi bir dakika, burada bir tane e, library chest bulacağız, yani kütüphane. Ondan sonra onun içinden bir tane daha trim çıkıyor. Ondan sonra da End City'deki trim'i de bulduk mu tamamdır.
Bloklardan alalım o zaman. Kesin bunlardan çoğaltılıyor değil mi o da?
Büyük ihtimal. Ala şey bulduk, kütüphane bulduk direkt.
Oha.
Ve buldum demirci şablonu, yes.
Bunu direkt mi? Oğlum şey gibi kurgu gibi lan bildiğin.
Değil mi? Ay ya cidden.
İkisinde de girdiğin gibi bu arada.
Abi Peach'le, Peach'le oynayınca böyle oluyor işte değil mi böyle?
Baksana kütüphane açık tam köşede sandık var basıyorsun içinden çıkıyor.
<laughs> Bu arada iki tane buldum. Gelin bir tanesini atayım size. Bir tane daha kütüphane buldum o zaman, bunun hazır gelmişken elması harcamamak için.
Kütüphane buldum. Buradan mı geldi?
Aa elmas buldum.
Kütüphane buldun mu?
Ya aynı kütüphane.
Ha.
Aa buldum gel. Aynı kütüphane var değil mi?
<laughs>
Aa, evet ben de aynı yeri buldum.
<laughs> Değil mi? Buldun, abi buldun sanıyorsun böyle.
Aha ben portal odasını buldum. Aha ikinci kütüphaneyi de buldum. Let's go.
Nerede?
Çok uzakta ya.
Tamam.
Direkt aldım ben demir şablonlarını.
Yine yine kütüphane buldum.
Kaç tane çıktı Yusuf?
Aynı kütüphane.
Yine aynı ya. Teki teki çıktı. Şu an bir de End City'ye gideceğiz. Oradaki trimi alacağız son.
<laughs> Hayır ya.
Sonra da bitirelim. Lan!
Gir gir portal portal portal. Oğlum düşeceğini düşün.
<laughs>
Orada orada dursun diye yaptım.
Portadayım, portadayım. <laughs> E, ne yapacağız?
Yeni pofuduk bulmam lazım.
Evet, önce ama şunu halledelim.
O
Gel End City'ye.
halledelim. Amacım ama öldürmek değildi.
Ah be Vales.
Üzüldüm Yusuf.
Gel. Trident sende mi bu arada Peach'in?
Evet.
İyi, Trident'e uça uça gidelim. Aa direkt var burada. Oha bir dakika. Ama bu...
Oraya bence Adal girmişti.
Değil mi? Onu diyecektim.
Burayı lootlamıştır ama bence ya, değil mi?
Evet lootlamış ya. Bayağı blok var. Hiç girmeyelim. İlerleyelim direkt ya.
Aa bir tane daha buldum.
Aa çok iyi. Oha.
Bayağı büyük bir de.
Gemisi falan da vardır bunun. Gemisi de var evet. İki tane sandık buldum. Ve trim çıkmadı tabii ki. Ama bayağı elmas çıktı. Çok iyi. Evet açıyorum bir tane daha. Yok buradan da çıkmadı. Bir tane daha end bulmamız gerekiyor.
Hmm, kötü oldu. Ama kanat var bu arada.
Alayım mı kalıtı?
Sen kanadı al bence. Kanatla şey el, Trident artı kanat yap.
Okey. Aha bir tane daha buldum. Oha bir dakika bu bizimki mi? Yo yine. Ne kadar çabuk. Aha buldum bir tane daha. Ama çok küçük.
Çok iyi. Gemisiz mi?
Ay gemili. Oha büyükmüş. Hadi bismillah. Dört tane sandık daha açacağım buradan. Dört tane yüzde altı şans. Aa çıktı, let's go. Yes.
Gerçekten mi?
Evet.
Ki
Tekte çıktı bir de, çok iyi. Yani ilk açtığımda çıktı. Yani tekte o değil de. <laughs> Sonunda. Vay be ne maceraydı. Pofuduk burunda katıldı maceraya. C C sonunda be.
uzun macera Yusuf'ta.
Neyse Varis, teşekkür ederim geldiğin için.
Böyle videolar çekerken.
Vay be.
Ben teşekkür ederim Yusuf. Vay be.
Bak bak şuraya bak, dört tane hepsinden var.
Vay be Yusuf. Of çok iyi.
Evet. Alıyorum.
Güle güle kullan Yusuf.
Teşekkür ederim Varis. Görüşürüz.
Evet, şu ana kadar artık her şeyin bittiğini zannediyorsunuz ama hala bitmedi. Kendi kendime madem bu yapacağımız set en nadir set olacak, o zaman Minecraft'taki tüm büyüleri de basalım dedim ve hayatımdan sekiz saat daha feda ettim. İlk olarak trimleri deri setime basmak için netherite lazımdı. O yüzden gidip yine netherite'ları hallettim. Ondan sonra da büyü basma işlemine geçtim. Tamir ve dikenler üç büyüsünü yakındaki bir köye gidip oradan aldım ve zırhı basılacak tüm büyüleri ayarladım. Şimdi sırada pantolon var. Pantolon için zırhı basılacak büyülerin aynısı gerekiyor ama bir de artı olarak süratli gizlilik büyüsü gerekiyor. Bu büyü shift'e basarken hızlı gitmemizi sağlıyor ve Warden şehrindeki sandıklardan elde ediliyor. O yüzden daha önce koordinatını bildiğim bir Deep Dark biyomuna gittim ve Warden şehrini aramaya başladım. Ama saatlerce aramama rağmen, bakın abartmıyorum, iki saat aralıksız aramama rağmen hiçbir şey bulamadım. Sonra gittim forumlarda araştırdım, arkadaşlarıma sordum ama yoktu yani. Sonradan ise şunu hatırladım. Arkadaşlar Warden şehirleri şu karlı dağ biyomlarının altlarında oluşuyor. Ben de yukarı çıkıp yakınlarda dağ var mı diye baktım ve bir tane daha buldum. Oradan aşağı kazdım ve sonunda Warden şehri. Bu arada açtığım ilk sandıktan hem süratli gizli kitabı hem de yeni nadir bir trim çıktı. Ama ben hazır gelmişken diğer tüm sandıkları da toplayayım dedim ve defalarca önümden döndüm. Ve Warden şehirli işimiz bitti. Artık pantolonundaki tüm büyüler de hazırdı. Ben de kaska geçtim. Kaskla alakalı anlatabileceğim bir şey yok çünkü yani büyü basa basa çok kolay bir şekilde kaskı da fullledim. Ve sıra botu fulllemeye geldi. En zoru gerçekten buydu. Çünkü bota aşırı fazla büyü basılıyor. İlk olarak bot için Ruh Hızı üç diye bir kitap gerekiyordu. Ve bu kitap sadece piglinlerden yüzde bir şans ile elde ediliyor. Ben de Nether'da iki bin blok ilerledikten sonra karşıma çıkan Bastion'lardan topladığım altınlarla ticaret yaptım. Ve sonunda Ruh Hızı üç büyüsünü elde ettim. Bakın burada çok basit bir şeymiş gibi anlatıyorum ama gerçekten çok uzun sürdü. Hatta bir yerde yarım kalple oyundan çık gir yapı yapı kurtuldum. Her neyse artık tüm büyüler hazırdı. Ben de rastgele bir şekilde botu basmaya başladım. Fakat basılmadı. Çok pahalı dedi. Artık delirmek üzereydim. Meğer büyüleri yanlış sırayla basmışım. Belli bir sıraya göre basmam gerekiyormuş. Ben de Piglinlerle ticaret yapmak için yeniden Nether'a gittim. dokuz tek altın kastım ve sonunda Ruh üç kitabını, üç kitabını attılar. Piglinlerle o kadar ticaret yaptım ki üç sandık dolusu eşya biriktirdim. Ama sonunda botu da fullledim ve işte o an geldi. Şu an saat sabahın beşi ve sonunda bitirdik. Şu an çok garip hissettiriyor ama. <laughs> Vay be. <laughs> Aşırı hasta oldum. Şu an sekiz saattir falan aralıksız Minecraft oynuyorum. Bir daha olsa yine yaparım. Çok eğlenceliydi.